Merhaba değerli müşterilerimiz ve misafirlerimiz. Ben Murat Türeli. Bugün yine yeni bir yayınla UNV ısı takip cihazlarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle gündemimiz olan salgın, bildiğiniz gibi dünya genelinde şu an yine artış göstermekte. 4 milyona yakın bir vaka sayısı var. Bu sayının sadece 1.4 milyon kadarı Amerika'da. Ülkemizde durumlar biraz daha iyiye gidiyor gibi. İyileşen hasta sayısı hemen hemen 80 binlere yakın. Yine aynı şekilde entübe hasta sayısında ve ölümlerde düşüş gözlenmekte. Birçok ülke gibi Türkiye'de normalleşme dönemine giriyor aslında. Hepimizin hayatı yavaş yavaş normal akışına dönmeye başladı. Biliyorsunuz 11 Mayıs itibariyle birçok sektörde de canlanma olacak. Umuyoruz bu bizim sektörümüzü de etkileyecek. Çoğu insan evlerinden çıkmak dahi istemiyor ama birçok kapalı ve açık alanda kalabalık gözlemleneceğini biliyoruz, tahmin edebiliyoruz kendi halkımızı. Biz de UNV olarak müşterilerimize doğru ürün ve hizmetlerle destek olmak istiyoruz aslında. Genel olarak baktığınızda ısı takip cihazlarına ihtiyaç da bir o kadar artacak bu dönemde. Resmi daireler olsun, bankalar, fabrikalar, büyük şirketler, iş merkezleri, alışveriş merkezleri, okullar, camiler, hastaneler, restoranlar gibi kapalı alanlar, parklar, bahçeler, eğlence alanları, açık kapalı pazarlar, birçok yine açık alanda ısı termal cihazlarına ihtiyaç duyulacağını öngörüyoruz. Bizim de Çin'de tecrübelediğimiz olaylar var, tecrübe edindiğimiz konular var. Bunları sizinle paylaşmak istiyoruz. Ve yine aynı şekilde UNV olarak en uygun ürünleri en iyi fiyatlarla sizlere sunmak istiyoruz. Sektöre bir katma değer sağlamak istiyoruz açıkçası. Hem sektörümüzde hem genel ekonomimizin kötü olduğu bu dönemde umarım yani bir an önce iyi şeyler duyarız ve şu salgından bir an önce kurtuluruz. Ben şimdi ürünler hakkında bir genel bilgi vermek istiyorum sizlere. Öncelikle CW180 dediğimiz entegre bilek sıcaklık ölçme sistemi hakkında biraz bilgi vermek istiyorum.
Şöyle bir videoyla başlamak istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi arkadaş bilekten okuttuğunda normal deyip geçiyor veya anormal deyip aynı şekilde uyarı veriyor. Sistem, kamera, NVR, monitör, termopil sıcaklık ölçüm modülü ve tekerlekli standtan oluşan bir set olarak size geliyor. Kurulumu oldukça basit. Herhangi bir montajla alakalı bir problem yaşamayacağınız bir ürün. Kullanımı gayet kolay ve aynı şekilde bir kişinin kontrol edebileceği bir ürün. Yani müşterinin bir güvenlik personeli ya da bir görevli bir personeli kolaylıkla bu sistemi kontrol altında tutabilir. Şöyle modül sunumuna geçersek, dediğim gibi kurulumu kolay ve kullanıcı dostu bir arayüze sahip. Kamera kişinin yüz bilgilerini toplayıp termopil ısı sensörü ise kişinin bilek sıcaklığını toplayarak NVR'a gönderiyor. NVR da monitör arayüzünde kişi bilgilerini ve sıcaklık bilgilerini işleyerek gösteriyor. Kişinin maskeli ya da maskesiz olduğunu kolayca ayırt edebiliyor. Dilerseniz kimlik bilgileri, büyük bir şirketse bu kimlik bilgileriyle birlikte aynı şekilde kişi analizi de yapabiliyorsunuz. Evet, burada ürün özellikleriyle alakalı şunları söyleyebiliriz. Cihaz üzerinden ön izleme, anlık yüz ve sıcaklık bilgilerini, toplam anormal ve normal sıcaklık bilgilerini görebiliyorsunuz. Yani bunları cihaz üstünden kontrol edebiliyorsunuz. Kaç kişi girmiş vesaire, bunları da tespit edebiliyorsunuz. Aynı şekilde uygulama üzerinden, bizim SVF dediğimiz uygulama üzerinden ağ desteği ile NVR üzerindeki bilgilere telefon uygulaması ile de erişebiliyorsunuz. Gerçek zamanlı ön izleme olsun, kişi sıcaklık takip işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz SVF üzerinden, telefon uygulaması üzerinden. Evet, kamera özelliklerine gelirsek, kişilerin bilgilerini maskeli ya da maskesiz olarak analiz etmenizi sağlayacaktır. Yine topladığı sıcaklık ve yüz verilerini NVR'a aktarır. Ayrıca kamera üzerinden yine sesli broadcast dediğimiz sesli yayın da yapabiliyoruz.
NVR özelliklerine göz gezdirirsek ilk pencerede görüyorsunuz bir bayan var. Burada canlı ekranı gösteriyor. Yine aynı şekilde yan taraftaki ikinci pencerede sıcaklık bilgileri ve sıcaklık durumunu hemen burada dikkat ederseniz sıcaklık değeri, zaman ve normal ya da anormal şekilde burada bilgileri sunmakta. Yine aynı şekilde burada hemen alt pencerede giriş yapan kişi sayısını anormal, şurada gördüğümüz gibi alarm, normal ve toplam olarak vermektedir. Burada da kaç kişi girdiyse toplamda, yani sistemin kurulduğunda bu sayıyı vermektedir. Yine alt kısımda 3 ayrı pencere görmektesiniz. Cihazın nasıl kullanılacağını anlatılan resim ve videolar konulabilir. Bu resimde gördüğünüz gibi nerede durması gerektiğini ve bileği nasıl uzatması gerektiği şeklinde yine aynı şekilde resim ve videolu olarak bu sistemin nasıl kullanıldığını kullanıcıya tanıtmak açısından bilgilendirme pencereleri mevcuttur. Evet. Yine monitör özelliklerine gelirsek, cihaz üzerinden ön izleme, anlık yüz ve sıcaklık bilgilerini monitör üzerinden görebiliyoruz. Monitör yine UNV'nin kendi markasıdır. 724 çalışmaya uygun olarak tasarlanmış, endüstriyel sınıfta paneller kullanılan Full HD LED monitör de bu set içinde gelmektedir eğer dilerseniz. Uygulama özellikleri şöyle bahsetmek gerekirse, uygulama kullanımı aslında çok basit. SVF kullanan arkadaşlar muhakkak biliyordur. Alarm uyarısı sesli olarak telefona gelir. Diğer durumlarda ise giren kişileri sıcaklık durumlarını resimleriyle birlikte takip edebilirsiniz ve kayıtlarını izleyebilirsiniz. Burada gösterdiği gibi anormal bir vücut sıcaklığı var. Bu şekilde alarm olarak düşüyor. Siz de anlık görüntüyü buradan görebiliyorsunuz. Dilerseniz kayıt olarak da izleyebiliyorsunuz.
Evet, sıcaklık ölçüm işlemi resimlerdeki gördüğünüz sırayla oluyor. Öncelikle istenilen alanda duruluyor. Bilek cihaza yaklaştırılır. Cihaz sonuçları ekrana düşürür. Bundan sonraki işlem, eğer sıcaklık yüksek ise hem cihaz hem uygulama üzerinden alarm düşer. Anormal vücut sıcaklığı veya normal değerlerde ise normal vücut sıcaklığı şeklinde sesli mesajla uyarı verir. Aynen burada gördüğümüz gibi zaten durduğumuz yeri ve bilek sıcaklık ölçüm kitine elimizi nasıl yaklaştıracağımız, aynı şekilde kameraya nasıl bakacağımız hepsi burada anlatılmakta. Yine anormal sıcaklıkta uyarı veriyor ve normal sıcaklıkta yine aynı şekilde uyarı vermektedir. Yine uygulanacak senaryolarla alakalı şirketler, süpermarketler, kurumlar, okullar, oteller aslında bunlarla sınırlı kalmayarak birçok yerde kullanılabilecek bir üründür. Evet, bilek sıcaklığı ölçümü ve yüz tanıma terminali. Bu ürünümüz OET 213. Ürünle alakalı şöyle söyleyebiliriz. Öncelikle size videoda göstermek istiyorum.
注意不要撞到。
Evet. Ürün bir adet yüz tanıma terminali ve bir sıcaklık ölçüm modülünden oluşmaktadır. Gördüğünüz gibi terminal sert plastik, ölçüm cihaz metaldir. %1, 0.1 derece doğruluk, 0.3 yanılma oranlarına sahip olan cihaz 1-5 santimetre mesafede bilek sıcaklığı ölçmekte kullanılabilir. 2 adet kamerası, 2 megapiksel kamerası, SD kart desteği mevcuttur ve 10.000 kişiye kadar yüz tanımlayabilir. Ürün stand ve duvar olmak üzere iki şekilde kullanılmaktadır ama biz genelde önerdiğimiz kullanım şekli stand olanıdır. Bu sayede geçişler daha hızlı yapılabilir. Tecrübelerimize değinerek.
Evet. Burada da sistemin sıcaklık ölçüm şeklini görmekteyiz. Sıcaklık ölçümü modülü kızılötesi termofiş sensörü sıcaklık bilgilerini RS-485 bağlantısı ile cihaza aktarmaktadır. Burada gördüğünüz gibi güvenli ve doğru bilgileri cihaz en düşük hata oranıyla toplayarak sizlere aktarır. Dakikada hemen hemen 20-30 kişi bir anda geçiş yapabilir. Evet. Yine aynı şekilde performansıyla alakalı yüz tanımada doğruluk oranı maske ile %90, maskesiz %99'dur. Yüz tanıma hızı 0.2 milisaniye ile çok hızlıdır. Yine 10.000 kişilik bir yüz hafızasına sahiptir. Sıcaklık ölçüm aralığı 30-45 derece arasındadır. Ölçüm hata oranı ise 0.3 derecedir. Ölçüm mesafesi 1-5 santim arasındadır. Evet, burada öne çıkan özelliklerden de bahsetmiş. Fotoğraflar ve kişi bilgileri ile birlikte gerçek zamanlı sıcaklık algılaması yapmaktadır. Anormal sıcaklık durumlarında sesli alarm desteği sunar. Çekilen anlık fotoğraf ve anlık cihaz sıcaklık bilgilerini yine cihaz üzerinde depolayabilir. Gizlilik modu sayesinde istenilen durumlarda sadece bilek sıcaklığını ölçer. Yüz görüntüsünü yakalayıp kaydetmez. Bu da kişisel verileri koruma kanunu için aslında ideal bir özellik. Resimlerde görüldüğü üzere giriş yapan kişiyi maskeli olsa dahi tanımlayarak kişi ve sıcaklık bilgilerini göstermektedir. Burada gördüğünüz gibi yine aynı şekilde sıcaklık 36.8 normal. Burada gördüğünüz gibi 37.3 anormal şekilde uyarılar vermiştir kişi bilgileriyle birlikte.
Yine maskeli kişi tespitiyle alakalı özelliklerden bahsetmek istiyorum. Maske ile yüz tanıma desteği vardır. Yapay zeka desteği sayesinde kullanıcı arayüzü maske takıp takmadığını, kadın veya erkek olduğunu belirler ve doğru bilgilere erişim sağlar. Maske takılmadığı durumlarda sesli alarm uyarıları verir. Resimlerde gördüğünüz üzere giriş yapan kişiyi tanımlayarak kişi ve sıcaklık bilgilerini göstermektedir. Yine burada kişi bilgileri, sıcaklık bilgileri, kişi bilgileri, sıcaklık bilgileri ve maske takmadığına dair bilgiler de verilmektedir burada. Evet, burada ürüne ve çözüme bir genel bakış yaparsak, yüz tanımanın etkin ya da etkin olmadığı durumlarda kullanıcıların sıcaklık değerlerinin normal, anormal ve maske takıp takmadıkları burada kontrol edilebilir. Burada gördüğünüz gibi. İstenilen durumlarda yine aynı şekilde akses kontrol olarak kullanılabilir. Otomatik kapıların entegrasyonunda, yine turnikelerin entegrasyonunda, dilerseniz sıcaklık bilgilerinde artış olan kişileri yine geçiş iznini yasaklayabilirsiniz. Yine aynı şekilde sesli mesaj desteği vardır. Hoş geldiniz, lütfen maske takınız, normal vücut sıcaklığı ve anormal vücut sıcaklığı gibi sesli mesajlar da verebilir. Otomatik yüz tanıma ve sıcaklık ölçüm çözümü olarak okullarda, işletmelerde, toplulukların olduğu yerlerde, süpermarketlerde, alışveriş merkezlerinde, şantiyelerde, bankalarda, fabrikalarda uygulanacak sistemdir. Teknoloji olarak neden bilek sıcaklığını seçiyoruz? Bununla da alakalı bir görüş bildireceğim. Son bir cihazımız kaldı. Ve aynı şekilde son cihazdan sonra sizin de ürünlerle alakalı sormak istediğiniz, öğrenmek istediğiniz bilgiler varsa bunları da sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışacağım. Evet, bu da OTC 513 cihazımız. Yüksek doğruluk oranıyla temassız çözüm sunmaktadır. Yine aynı şekilde sapma oranı 0.3 derece civarlarındadır.
Gövdesi tamamen paslanmaz çeliktir. Dış ortamda her türlü hava şartlarında kullanılabilir. Otoparklar, alışveriş merkezleri ve eğlence merkezleri dışında ve içinde kullanılabilecek bir üründür. Yine sesli alarm özelliği vardır. Dakikada 15-20 kişiyi tespit edebilir. Yine termopil sensör teknolojisiyle kullanılmaktadır. Kişisel verileri saklamak istemeyen işletmeler için aslında ideal bir cihaz. Herhangi bir veriyi saklamıyor. Sadece sıcaklık ölçümü yapıyor. Gördüğünüz üzere, resimde gördüğünüz üzere, hatta şu videoyu da oynatabilirim.
Normal temperature 0 F. Normal temperature 0 F. Abnormal temperature.
Evet. Gördüğünüz üzere sadece sıcaklık ölçümü yapıyor. Kişileri sayıyor. Normal kişiler ve anormal kişiler olarak ya da alarm vermiş kişiler olarak yine aynı şekilde liste olarak cihazda sunmakta. Ben cihazlarla alakalı yine aynı şekilde sunumu yaptım ama sizin sorularınız varsa bunları da almak isterim. Şu an bakıyorum ama herhangi bir soru da göremedim açıkçası.
Evet, şu an sanırım herhangi bir soru da göremiyorum ama benim telefondan mı acaba? Katılan tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Yine ürünlerle alakalı teknik bir bilgi ya da fiyatlarla alakalı bilgi isterseniz hem distribütörlere hem de bize ulaşabilirsiniz. Çok teşekkür ederim katıldığınız için. Umarım iyi geçmiştir. İyi günler, iyi tatiller diliyorum.